Merhaba, ben Mesut Çevik. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bu videoda hemen test masamızda QNAP'ın TS453D model isimli NAS cihazı bulunuyor. Yani ağa bağlı çalışan depolama birimi. Birçoğumuz aslında teknoloji kanallarında sık sık çıkan NAS cihazları sayesinde bu cihazlar ne işe yarıyor biliyor olabiliriz ama bir kısmımız da tabii ki bu cihazlarla eğer işleri olmadıysa tam olarak ne işe yaradıklarını bilmiyor olabilir. Ağa bağlı depolama birimleri sürekli olarak 7/24 size ağdan ulaşabileceğiniz, bu kablosuz olabilir, kabloyla bağlı olduğunuz evinizdeki ağ olabilir, ulaşabileceğiniz bir depolama birimi sunuyor. Ve bu depolama birimine yedekleme yapabiliyorsunuz. Böylece evinizdeki cep telefonu, tablet, dizüstü bilgisayar, masaüstü bilgisayar ne varsa buradaki tüm veri otomatik olarak NAS'a yedeklenebileceği gibi sizin seçtiğiniz verileri de buraya aktarıp daha sonrasında buradan geri çağırıp görüntüleyebilirsiniz. Yani kişisel bir bulut cihazı olarak evinizde, iş yerinizde hizmet vermeye başlıyor. Tabii ki bu verilere sadece evinizden erişmiyorsunuz. Dilerseniz eğer dışarı açarsanız Amerika'dasınız, Türkiye'deki iş yerinizdeki bir dosya ihtiyacınız oldu. Hemen internet üzerinden erişerek bu cihaza, çünkü bu bir sunucu aslında, ne yapabiliyorsunuz? Verilerinizi indirebilip görüntüleyebiliyorsunuz. NAS cihazları geçmişten günümüze oldukça fazla geliştiler. Ne oldu? İşletim sistemleri Linux çekirdeğiydi zaten ama işlem güçleri arttı. TS453D'ye baktığımızda içerisinde 4 çekirdekli 64 bitlik bir Celeron işlemci yer aldığını görüyoruz. Ve bu işlemci sayesinde bırakın sadece depolama yapmayı, aynı zamanda sanallaştırma teknolojileriyle sanal makineler kurarak bu bilgisayarda Windows, Linux gibi işletim sistemlerini çalıştırabiliyorsunuz. Bakın bilgisayar diyorum, aslında NAS cihazı. Bir bilgisayar gibi de çalışıyor. 7/24 açık tutabileceğiniz, içerisine 4 tane disk takabileceğiniz ve bu disklere sürekli yedekleme de yapabileceğiniz bir cihaz. Şimdi diyeceksiniz ki normal bir PC kasası alırım, İçerisini disklerle doldururum, buna da yedekleme yapabilirim. Evet, bu da mümkün ama NAS cihazları sadece bu işe özel olarak geliştiriliyorlar. Mesela bu cihazın soğutması, donanımı 7/24 çalışacak şekilde dizayn ediliyor. 4 tane disk yuvası var, evet. Bu disklere de NAS uyumlu diskler taktığınızda şundan emin olabiliyorsunuz ki evet, verilerim artık güvende. RAID 0, 1, 5, 10 gibi yedekleme seçeneklerine sahip oluyorsunuz. 4 diskli bir düzende RAID 5 yaptığınızda hem bu diskleri yüksek performans için kullanıyorsunuz, aynı anda hepsinden okuma yapabiliyorsunuz. Hem de disklerden bir tanesi bozulduğunda dahi kapasite büyümüştü. Siz 4 tane disk taktınız ama bunlardan bir tanesi bozuldu. Ne olacak, veriler uçacak mı? Hayır. RAID teknolojisi sayesinde yeni bir disk taktığınızda NAS cihazı bozulan diskteki verileri size kurtarabiliyor mesela. Verileriniz hep yedekte ve güvende kalmaya devam ediyorlar. Yeni nesil NAS'larda TS453D de buna dahil artık M.2 slotu da dahil edilebiliyor bu NAS'lara. Mesela bu cihazın arkasını çevirip baktığımızda bir tane PCI Express slotuna sahip olduğunu görüyoruz.
PCI Express slotuna M.2 SSD taktığınızda içerisindeki mekanik diskleri bufferlamak, tampon bellek olarak kullanmak için bu M.2'yi kullanıyorsunuz ve ağınızdaki tüm cihazlar hızlı bir şekilde sürekli erişilen verilere mekanik diskleri yolmadan bu M.2 SSD üstünden erişebiliyorlar. Böylece veriye anında ulaşmış oluyorsunuz. Aynı zamanda bu genişleme yuvasına takacağınız 5 gigabit, 10 gigabit Ethernet kartlarıyla da NAS'ın performansını arttırmanız mümkün. Bakın bu NAS üzerinde iki tane 2,5 gigabitlik Ethernet girişi var. Ama siz PCI Express slotuna bir 10 gigabitlik Ethernet kartı takarsanız eğer bu cihaz üzerindeki disklerden RAID 5 yapılmış SSD'ler taktığınızda mesela 700-800 MB saniyelere varan hızlarda veri okuyabiliyorsunuz. Gerçekten muazzam bir hız ve iSCSI desteği sayesinde bunu sanki bilgisayarın bunun içerisinde oluşturacağınız sanal diskleri sanki bilgisayarınızın bir diskiymiş gibi kullanabildiğinizi de düşündüğünüzde yani resmen bu NAS'ın içerisindeki SSD'leri makinelerle paylaştırın. Herkes ortak bir diske yazıyormuş gibi oyunları buna kursun, bundan çağırsın. Bu tip işleri de yürütebilirsiniz. Yani ağa bağlı olması bunu bir disk gibi kullanamayacağınız anlamına da gelmiyor. Şimdi dedim içerisinde bir Linux çekirdeğine sahip işletim sistemi var diye. Aynı zamanda bir uygulama marketi de var. Bu uygulama marketinden indireceğiniz uygulamalarla NAS'a yeni özellikler kazandırabiliyorsunuz. Fotoğraflarınızı görüntüleyebileceğiniz bir online fotoğraf kütüphanesi haline gelebiliyor. Müziklerinizi çalabileceğiniz online bir müzik kütüphanesi haline geliyor. Kendi iTunes kütüphanenizi oluşturmuş gibi düşünün. Evinizdeki herkes bu müziklere ulaşabilir, dinleyebilir. Aynı zamanda arkasında bir HDMI çıkışı var. Hem içerisindeki sanallaştırılmış işletim sistemlerini yönetmenizi sağlıyor, hem de bu cihaz üstünden içerisindeki Video Station uygulaması üstünden videolarınızı görüntüleyebiliyorsunuz. Uzaktan kumandası harici olarak satılıyor. Bir uzaktan kumanda aldığınızda, bakın evinizdeki verileri yedeklesin diye aldığınız NAS ne yapabiliyor bu sefer? Yedekleme yapabiliyor. Şimdi NAS'larda bu son bir 5-6 yıllık süreçte eklenen çok güzel bir özellik var. Nedir? Dedik üretici firmalar, ya biz bu cihazları çok güçlü bir şekilde donattık. İçlerinde diskler var. Nedir? NAS uyumlu diskler koyduk ki 7/24 çalışsınlar, güvenli olsun verilerimiz. Ne yapabilir bu cihazlar? 7/24 bir depolama birimine ne kaydetmek isteyebilirsiniz? Güvenlik kameralarınızın verilerini. Bu cihazın üstüne bağlayacağınız uyumlu USB kameralardan gelen görüntüyü disklere kaydedebileceğiniz gibi ağınızdaki ağ uyumlu, ağa takılabilen kameralardan gelen görüntüleri de yine içerisinde güvenlik kamerasıymış gibi kaydedilmesini, uzaktan görüntülenmesini sağlayabiliyorsunuz. Hatta belirlediğiniz bölgelerde herhangi bir hareket olduğunda bu cihaz size uyarı da gönderebiliyor. Kısacası şunu söyleyeyim. NAS dediğimiz cihazlar artık ağdaki bir depolama biriminin haricinde birer sunucu haline aldılar. Yüksek işlem güçleri, mesela bu cihazda 8 GB'a kadar bellek slotu var. Takabiliyorsunuz, genişletebiliyorsunuz slotunu. Bir 4 GB'lık bir 8 GB'lık versiyonu var.
Bu sayede sanallaştırılmış makineler kurabiliyorsunuz, güvenlik kamerası olarak kullanabiliyorsunuz, fotoğraflarınızı, müziklerinizi, videolarınızı paylaşabileceğiniz bir sunucu haline getirebiliyorsunuz, web sitenizi barındırabiliyorsunuz. Kendi kişisel blogunuzu, şirketinizin bloğunu bu cihaz üstüne barındırıp buradan sunabiliyorsunuz. Yapabileceğiniz şeylerin sınırı artık tamamen uygulamaların gücüne bağlı olarak genişletilmiş durumda. Yani bir depolama birimi evet, bir yedekleme birimi evet, verilerinizi güvenli tutuyor evet, çok güzel. Bunun çok daha ötesinde bir şey sunuyor ve 7/24 çalışacağının da garantisi veriliyor. İşte NAS cihazları artık evimizdeki, iş yerimizdeki mini sunucular haline almış durumdalar. Bu da güzel gelişmelerden bir tanesi. TS-453D üzerinde konuşmam gerekirse ben aslında uzun yıllardır QNAP NAS'ları kullanmış, test etmiş biri olarak şunu söyleyebilirim ki eğer bir NAS cihazı alacaksanız Türkiye'de zaten çok fazla seçeneğimiz yok. Özellikle bu fiyat performans oranı yüksek, evimizde, iş yerimizde kullanabileceğimiz güzel çözümler için QNAP güzel çözümler sunan firmalardan bir tanesi ve özellikle yazılım, stabilite konusunda da güven veren cihazlara sahipler. Çok uzun yıllardır ürünlerini inceliyoruz. Çok uzun yıllardır piyasadalar. Bu konuda uzmanlaşmış üreticilerden bir tanesi. Zaten ürün gamına baktığınızda son kullanıcıdan, yani ev, küçük iş yeri kullanıcısından profesyonel data center'lara kadar çözümler sunan bir firma olduğunu da görebilirsiniz. Bu videoda TS-453D model isimli ev ve küçük iş yerleri için dizayn edilmiş olan 4 slotlu NAS cihazını ve genel olarak NAS'ların aslında günümüzde nasıl işlediğini sizlere anlatmaya çalıştım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.